Evet arkadaşlar, PTT 444 1788'i çeviriyoruz. 444 1788.
PTT Çağrı Merkezi'ne hoş geldiniz.
Bunları dinliyoruz önce.
Yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi gereği kayıt altına alınacaktır.
Evet.
Kişisel verilerin korunması politikamıza www.ptt.gov.tr adresimizden ulaşarak detaylı bilgi alabilirsiniz.
Dinlemeye devam edelim.
Sosyal yardım ödemesi sorgulamanızı SMS ile göndereceğimiz linkten sorgulayabilirsiniz.
Hala devam edelim.
SMS ile link almak için 1'i, işlemlerinize WhatsApp kanalı üzerinden devam etmek istiyorsanız 2'yi tuşlayınız.
Bunu da geçelim.
PTT kart kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimleri için 1'i tuşlayınız.
Buraya kadar dinledik. Buradan sonra 244.
For English press 9. للعربية اضغط.
Tekrar 244.
PTT Bank hizmetleriyle sosyal güvenlik ve yardım ödemeleri için 1'i.
Tekrar 244.
Yurt içi posta ve kargo gönderisi sorgulama için.
Tekrar 244.
Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. Müşteri temsilcisiyle yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesinin takibi amacıyla kayıt altına alınmaktadır.
İşte bu şekilde arkadaşlar 30 saniyede ulaşıyoruz.
Nasıl yardımcı